Anneme hamurla yardım ediyorum.
Günaydın. Bizim hızlı mayamız vardı.
Biz hamur yapacağız. Ben anneme yardım edeceğim.
Poyraz'ın canı hamur istiyor. Evet, hamur mayalayacağız şimdi. Efe daha kalkmadı. Ondan sonra o da kalksın, kızartırız, tamam.
Efe hiç kalkmıyor.
Efe çok geç yatıyor okul olmayınca, o yüzden çok uyu.
Saat 12'de yatıyor.
Değil mi? Onun için de uyuyor şimdi. Hamurumuzu mayalayalım güzel güzel. O mayalansın. Efe uyanana kadar olur o. Tamam.
Çok yumuşacık.
Yumuşak değil mi?
Hı hı.
Ekmek hamuru oluyor. İyice mıncıkla. Mıncık mıncık yap.
Sende niye eldiven var?
En son ben de yuvarlayacağım çünkü onun için taktım.
He. Yuvarlamak bence çok kolay.
Güzel karıştır bakalım. Evet, o yapışacak birazcık. 2 dakika yukarı çıktım. Çıldırdı açın kapıyı diye. Gel hadi gel. Gel, açtım kapıyı. Görmüyor ki kapının açıldığını. Gel buradayım. Gel. Gelebilirsin. Hadi gel. Gel bakalım. Kapının açıldığını bile görmüyor ya. Tekrar günaydın bu arada. Sizi şöyle 2 dakikalığına koyacağım. Bulaşıkları toparlamam lazım. Bugün Poyraz erken kalktık. Hamur falan kızarttık işte. Bizimkiler uyudular. Onlar geç vakte kadar PlayStation oynamışlar baba oğul. Ne yapacağız bugün? Arabayı Amsterdam'a bırakacağız. Bize bu ödünç verilen araba vardı ya. Onu Amsterdam'a götüreceğiz. Ondan sonra da bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Plan yok. Dün biz mangal yaktık dün akşam. Oradan kalma bulaşıklar falan var. Onları topluyorum. Dün akşam o kadar sıcaktı ki hala sıcak gerçi. İlk defa uyuyamadım. Yani var ya, ortalık yanıyordu. Fırtınadan sonra böyle enteresan bir hava oldu. Basık, sıcak, yapış yapış. Çok zor uyudum. Bizimkiler bahçe evine kaçtılar. Orada klima var. Ben yukarıda yandım Poyraz'da. Bana soruyorsunuz mutfak dolaplarında parmak izi kalmıyor mu diye. Kalıyor arkadaşlar. Bakın her gün, her sabah, her akşam bununla siliyorum. Yani sabah bir fasıl siliyorum, akşam bir fasıl siliyorum. Yatmadan yani parlıyor falan yazıyorsunuz işte nasıl böyle duruyor falan, öyle durmuyor yani. Ben sürekli temizliyorum. <laughs> Yoksa durmaz. Öyle duran bir mutfak dolabı var mı bilmiyorum. Benim diğerleri de çok parmak izi oluyordu, leke oluyordu. Bu arada biz bu hafta hep arabalarla uğraştık. Bugün o ödünç arabayı vereceğiz. Yarın da bizim arabayı garajdan almamız gerekiyor çünkü bitmiş. Bizimkiler ne yapıyor diye bakayım dedim.
Anne bak lekelerini çıktı.
Aa,
Çok güzel olmadı mı? Yakından bir öne bak.
evet, lekeleri çıkmış. Çok güzel olmuş. Sen çok güzel parlatmışsın.
Daha şuraya yapacağız hiç. Arkaya öyle yanlara yap.
Sen yaptın değil mi?
Sadece önü yaptık babamla.
Ha, sen parlatıyorsun ama sen yardım ediyorsun babaya. <laughs> Hoşuna gitmiş baksana oturuyor için.
Anne direksiyon şey yapıyor mu?
Evet, tekerlekler dönüyor. Yes, tekerlekler.
Göstersene be.
Gösteremiyorum ki, bakman lazım.
Cam açık mı? Nasıl öyle bakıyor? Bakalım ki.
O çevirince direksiyonu tekerlekleri dönüyor. Bak oynuyor tekerlekleri, gördün mü?
Ha, evet. Oynuyor. Tekerlekler oynuyor.
Nanelerim yine kurumaya başlamış. Böyle böyle bunları ufalıyorum. Bayağı oldu yani. Bunlar daha tam kurumamış. İyice kurusun. Hatta bugün biraz daha toplayayım. Kuruyunca şu saplarını alıyorum tabii. Şuraya bakar mısınız? Arabayı bıraktık. Güya bir şeyler yapacaktık. Koştura koştura eve geldik. Acayip. Şimşekler çakıyor. Böyle dolu falan yağdı demin. Bayağı kötü bir hava var. Şimdi biz arabayı aldık. Yani öteki arabayı bıraktık. Kendi <laughs> arabamızı aldık. Şimdi ne yapacağım? Poyraz'ı bekliyorum. Poyraz gelecek. Arkadaşına hediye almaya gideceğiz. Çünkü hafta sonu doğum günü varmış. Hediye beğenecek. Oyun parkında doğum günü varmış. İşte ona bir şeyler alacağız. Sonra da Efe'nin müzikali var önümüzdeki hafta. Eğer Efe'yi ikna edersem, Efe bu ara böyle şeylere çok tembel mi diyeyim artık, canı istemiyor mu diyeyim. Kıyafet almamız lazım. Güzel bir şey müzikalde giyecek. Yani mezuniyet aslında. Mezuniyet kıyafeti. Bilmiyorum, o da gelirse artık bakacağız. Bakar mısınız? Demin sel götüren hava. Ben anlamıyorum yani, saçmaladı bu Hollanda havası. Birdenbire böyle 30 dereceye geliyor, geçiyor, 35 derece oluyor. Gece uyuyamıyorsunuz. Bazen fırtına, hortum çıkıyor. Resmen dünyanın dengesi bozuldu. Hiçbir şey anlamadım ben bu işte. Şimdi Efe'yi ikna ettim. O direkt bisikletle gitti. Biz de Poyraz'la gideceğiz. Bisikletle Alp'te gitmek daha iyi oluyor. Arabayla çok dolaşıyorsun. Ben de alayım bisikletimi. Efe'yi ikna etmişken, hava da güzelken.
Anne yalnız bu bisiklet ondan daha büyük.
Evet.
O yüzden ben kişi sadece koltuğu
Gidelim işlerimizi halledelim. İkisini de ikna etmişken normalde ikisini birden götüremiyorum.
arkandan geliyorum ben sana.
Tamam, yavaş yavaş gideceğim, tamam mı? Sen de takip et. Poyraz'ı başardık. Poyraz biraz yoruldu ama. Şimdi Efe'yi çağırdık. Efe geliyor yanımıza. Alışveriş edeceğiz. Bir şeyler ısmarlayabilirim, içecek falan. Ne dersin? İyi olabilir değil mi? Hava sıcak.
Poyraz nerelere çıkıyorsun Poyraz? <laughs> Dikkat et, tamam mı?
Tırmanabiliyor.
Köpecik var orada, dikkat et. <laughs> Kafanı vurma. Güzel bir kafeye oturup.
Arkadaşlar annem ne yiyeceğim diyor ama ne var? Ne olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorum, burada güzel şeyler var, bakarız. Poyraz ne sipariş ettin? Ne sipariş ettin?
Pankek.
Pankek. Biz de pasta aldık, limonata aldık. Bir de Poyraz smoothie aldı. Çilekli smoothie. Değil mi?
Evet.
Efe'ye bir şey bulamadık artık. Eski evin oraya, Centrum'a, alışveriş merkezine falan gideriz. Okey. Sevdin mi Poyraz?
Bak şunu da dene. Tamam.
Valla o kadar gezdik. Hiçbir şey bulamadık. Yarın dedi beni alışveriş merkezine götür. Vallahi bu Efe'yle işimiz var. Bir şey yaramıyor. Ayakkabılarımı çıkartayım. Bir çanta aldı kendine. Yeni okula başlayacak ya. Şöyle Nike'dan. Şöyle bir çanta aldı. Geliyorum anneciğim, bekle. Bekle. Yani. Bir de Poyraz top aldı. Bahçede oynuyor. Direkt bahçeye geçti. Bekle ayakkabılarımı çıkartayım. Bekle bir ayakkabılarımı çıkartayım. Bu arada kargom gelmiş. Levent kameradan konuşmuş da kapıya bırakmışlar. Çok güzel bir şey aldım, onu göstereceğim size. Efendim? Ne oldu? Buradan niye giriyorsun? Öteki taraftan gir.
Orası kapalı.
Açarım ben şimdi. Git oradan gir hadi. Burayı sinekliği kapatayım. Çok sinek var. Sinek giriyor içeri. Dondurma mı yiyeceksin? Lekker. Tam dondurma havası. Yok, ben istemiyorum. Ben ne aldım arkadaşlar biliyor musunuz? Şundan bende vardı. Ben bunu
Efendim var mı?
bir arkadaşıma verdim, evet. Çok beğendiği için. Yenisini aldım. Bu kablosuz bir saç düzleştirici, saç şekillendirici gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Acayip bir şey ve fiyatı da çok uygun. Bu sefer alırken indirim kodu sordum. İndirim kodu rica ettim. 10 dolarlık bir indirim kodu da bırakıyorum sizlere aşağıya. Aşağıda linki bulabilirsiniz.
İstiyor musun?
İstemiyorum. Teşekkür ederim. Acayip güzel bir şey. Bavulda yer kaplamıyor. Yolculuk da çok iyi oluyor ve çok iyi şekillendiriyor yani. Hani bu paraya bence müthiş. Ve bunun en güzel yanı kablosu yok. Kablosuz yani. Bir fişe falan takmak zorunda değilsiniz. Arabadayken bile kullanabiliyorsunuz.
Bence de şey.
Küçücük bir şey. Çantaya atabilirsiniz. Arabaya koyabilirsiniz. Bazen böyle hani evden işe saçma sapan çıktığınız zaman Bunu böyle doldurup atıyorsunuz. Bu şekilde saçınızı düzleştiriyor.
Çok değişik.
Minicik bir şey ama acayip işe yarıyor.
Tarak gibi.
Şuradan görebilirsiniz zaten böyle 200 dereceye kadar arttırabiliyorsunuz.
Çok çok tarak gibi.
Rose Gold'unu aldım. Renkleri vardı. Tarak gibi zaten böyle açıyorsun, içini dolduruyorsun, böyle tarıyorsun.
Hı. Çünkü öyle öbürleri kabloları öyle şey iki tane kantı var.
Evet, bu sanırım USB'den doluyor. Bunu böyle açıyorsunuz. Dur bakayım, dolu değil. Heh, dolu. Bakın böyle açıyorsunuz. Mesela trafiktesiniz, işe gidiyorsunuz. Hemen saçınızı yapmanız lazım. 200 dereceye getiriyorsunuz. Böyle yanıp sönüyor ya. Durduğu zaman ısınmış oluyor. Acayip iyi bir şey. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Aşağıda linkini bırakacağım. Sizin için de kodu aldım. Şimdi ısınması lazım. O yüzden biraz bekliyorum ama gerçekten fena işe yarayan bir şey. Yani hayat kurtarıyor. Bir kere kablosuz oluşu çok iyi. Bunu böyle tatile giderken bir dolduruyorum. Bir hafta yetiyor.
Hatta bunu uçakta da kullanabilirsin.
Evet. Dümdüz yapıyor bir de saçları. Eğer sizin de saçlarınız benim gibi böyle düz, hafif dalgalıysa elektriklenme falan da yapmıyor.
Biraz sıkıştı.
Evet, çünkü bisiklete bindim. Saçlarım karıştı. Ama gerçekten fönlü gibi yapıyor.
Güzel oldu ya.
Ya öteki aletleri böyle bavula koy, kablosu bilmem nesi. Bakın dördüncüye geldi, ısınmak üzere. Daha tam ısınmadı. Bu çok pratik bir şey yani. Hemen at ve çık.
Bu ısınsın bakalım.
Aha, ısınınca daha güzel yapıyor.
Isınınca bakarız. Tamam. Çünkü bisikletten saçlarım biraz yamuk oldu.
Şöyle içinden kullanma kılavuzu da çıkıyor. Nasıl kullanmanız gerektiğini, sertifikaları vesaire. Bu arada bu marka böyle şeyler de satıyor. Yüz temizleyicileri falan böyle elektrikli.
Bu nasıl bir koşu ya?
Değişik değişik temiz. Bunları da denemek lazım aslında. Bir almak lazım yani. Bir de şunu denemek istiyorum mesela.
Neyi?
Cilt sıkılaştırıcı şu gıdı bölgesini.
Anne.
Evet, 180 derece oldu.
Ya.
Daha tam ısınmadı. Bir 5-10 dakika beklemeniz gerekiyor ama sonra çok iyi oluyor. Bir de şurada mesela diş beyazlatıcısı var. Bunları hep denemek lazım. Aslında almak istiyorum. Bir denemek istiyorum. İşe yarar mı diye. Sonra şu manikür aletinden kullanıyorum ben. Manikür aleti bayağı başarılı.
Bir de böyle muadil bir saç şekillendiricisi var. Saç kurutma makinesi var. Bayağı güzel ürünleri var. Yani hatta tek tek muhtemelen sipariş vereceğim. Daha tam ısınmadı. Bakın 180'de. 200'e geldiği zaman okeydir bu. Yani daha tam ısınmadığı halde işe yarıyor. Böyle tarak gibi tarıyorsunuz bunu. Saçı da yakmıyor. Çünkü çok fazla ısı yok. 5 dakikada halloluyor yani. Bazen ben hatta şöyle yapıyorum biraz havalı olsun diye. Nereden de sipariş vereceğim dönüşte, onları da artık sizinle paylaşırım ama yani diğerleri için pek bir şey söyleyemeyeceğim ama bunu gerçekten çok beğendim. Çok hafif. Bavulda yer kaplamıyor, kablosuz. Bu arada içinden USB'si de çıkıyor doldurmak için. Laptopta falan da doldurabilirsiniz. Poyraz'ınkini de yapacakmışız.
Olur mu ki?
Oluyor tabii. Havalı oluyor.
Ortayı hiç sevmiyorum ya.
Bak.
Ve
Bak bazen böyle uçlarını da şöyle çeviriyorum bazen. Şöyle tutuyorum azıcık.
şuraya yapsana bir. Belki gider.
<laughs> Gördün mü? Düzleşti.
Hı hı.
Bak. Bak şimdi bu tarafı da yapacağım.
Şey ısındı mı?
Aha, ısındı, sıcak şu anda. Şunu da şöyle azıcık çevirdiğim zaman.
Hiç hissetmiyorsun.
Bak.
Hiç hissetmiyorsun.
Değil mi? Acıtmıyor, hissetmiyorsun. Ama ısındı. Şu araları ısınıyor. Böyle.
Isınmasını hissetmiyorsun ki.
Bayağı iyi, güzel ya.
Daha çok uzatıyor.
Evet. Günaydın canlarım. Çocukları okula bıraktım. Ben şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Pazardan sebze meyve alacağım. Birkaç işim var. Ondan sonra ne yapacaktım ben ya? Kafam durdu. Pazardan sebze meyve alacağım. He, arkada Efe'nin giymedikleri var. Kringloop'a götüreceğim. Kapıdan bırakacağım. Sonra da stat'tan Efe'ye pantolon bakacağım. Bir de para <laughs> çekeceğim. Bugünlük <laughs> aktivasyon bu yani. Bakalım sonra neler yapacağız. Levent işe gitti erkenden. İşi toparlamaya çalışıyor çünkü tatile gideceğiz. Ondan sonra çocukları alacağım. Ha, bir de Poyraz'ın arkadaşına hediye alamadık dün. Güzel bir şey beğenemedik. Belki ona bakarım. Oh, kankalar eve geldim. Çok mutluyum. Dışarısı yanıyor. Aklı olan dışarı çıkmaz. Pazara gittim. Karpuz soğan aldım. Valla bugün makarna, karpuz, salata.
Çünkü kaç gündür ağır ağır yiyoruz. Benim mide falan fesat yani. Çilekler o kadar şeydi ki yani hemen kötü olmaya başlamış. Bunları bir suya koymam lazım. Hatta ayıklayayım. Çilek aldım. 3 tanesi 5 euroydu. Efe Poyraz'a elma aldım. Soğan, salatalık, domates. Başka bir şey almadım. Tabii bir de ananas kesiyorlar orada. Şurada ananas aldım. Kestirdim. O kadar. Hediye aldım Poyraz'ın arkadaşına. Bir tane Lego aldım. Barbie'li. Hoşuma gitti yani. Efe'ye yine pantolon bulamadım. Şimdi Efe çok böyle ara beden oldu. Büyük reyonundan alsam büyük gelebiliyor. Çocuk reyonundan alsam böyle paçası falan kısa geliyor. Çünkü Efe uzun. Neredeyse benim kadar oldu. Bilemedim. Yarın onun istediği gibi ben onu Zara'ya götüreyim. Zara'dan bir sürü alışveriş yaptım ama bana söylemedi böyle bir şey lazım olduğunu. Şimdi bunları yerleştireyim. Biraz dinleneyim. Çocukları almaya gideceğim. Bilet almam lazım. Mezuniyet için bilet alacağım.
Geçiyoruz. Anneminki ananas ve çilekli ama bu daha güzelmiş.
Yaptık. Smoothie yaptık. Poyraz'da böyle soğuk bir şeyler istedi canımız.
Ama bunun tadı aynı gerçek çilek gibi.
Pazardan. Evet, pazardan aldığımız meyvelerle smoothie yaptık.
Kiminki daha güzel?
Bana ikisi de güzel olmuş Poyraz. Şimdi ben bir şeyler yapacağım.
Bunun bence bu daha güzel.
Biz Efe ile birlikte gittik Zara'ya falan ama hiçbir şey yok. Biz internetten bakacağız artık, son çare. Hiçbir şey bulamadık yani, eve döndük. Şunu gösterecektim size. H&M'e gittik. Bu ceketi beğendi Efe. Bu takımı daha doğrusu. Mezuniyetinde giymek için. Ama bedeni yoktu. Bu çok böyle ketenden değişik bir kumaş şöyle. Çok tatlı bir rengi vardı. Krem rengi. Altına Jordans giyecekmiş, spor ayakkabı. İçine de ya tişört giyecek ya da böyle çok uçuk mavi bir gömleğimiz var Zara'dan. Onu giyeceğiz herhalde. Böyle bir takım. Orada beğendi, yoktu bedeni. Eve geldik. İnternet sitesinden daha önce bakmıştım. Yoktu. Bir baktık ki gelmiş. Şu 164 giyiyor Efe. Hemen sipariş verdik. Boşuna gittik yani oralara. İnternet sitesine gelmiş. Oğluma da çok yakışacak yani. Aslında altına makosen almak istedim ama o Jordan giymek istiyor. Böyle sporlaştırmak istiyor. İçine tişört de olabilir. Böyle sade basic bir tişört. Valla güzel seçim bence. Hoşuma gitti benim de. Böyle bir liste yapılmış. Levent benim için print yapmış. Bilmediklerimi yanlarına <laughs> yazdım, Türkçelerini. Şunların ne olduğunu bilmiyordum. Cetvelmiş, bu da pergelmiş falan. Bu alınacaklar listesi yeni okul için. Bir de yüzme diplomasını istemişler. Onu da buldum, çıkardım derinliklerden. Şimdi bu alışveriş yapılacak. Gitmeden yapacağım ki gelince fazla vaktimiz yok. Okul açılmadan bir gün önce gidiyoruz çünkü. Hollanda çıldırdı arkadaşlar. Gerçekten çıldırdı. Demin bir gök gürledi, bir yağmur yağdı. Yani bir günde 4 mevsim yaşıyoruz. Şimdi de enteresan bir şekilde güneş açtı, sanki yaz. Ben hiçbir şey anlamadım. Hafif bir rüzgar esiyor. Bir öyle bir öyle yani. Gerçekten bir şey anlamadım. Bayağı açtı hava, güzelleşti. Buradan size veda edeyim. Bahçe manzarasından. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.